Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bugün Muğla'ya geldi. Bazı sokak ve caddelerin, tesislerin ve CHP Muğla İl Teşkilatı'nın yenilenen binasını açmak amacıyla gelen Kılıçdaroğlu için Muğla'nın ilçelerinden CHP'liler Muğla'ya adeta akın etti.
Karanlığın sonunda güneş doğacak. Geliyor Kılıçdaroğlu.
CHP Marmaris İlçe Teşkilatı ve birimleri de Kılıçdaroğlu'yla buluşmak amacıyla Marmaris'ten yola çıktı. CHP İlçe Gençlik Kolları Başkanı Erkan Üstün, Marmaris'teki tüm CHP'lilerin Muğla'ya düzenlemiş olduğu bu yolculukla ilgili kameralarımıza konuştu.
Genel Başkanımızın gelmesi üzerine Muğla İli Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı bir organizasyon düzenledi. Muğla bölgesinin 13 ilçesinden bütün ilçe partileri belli bir düzen halinde Muğla'ya gidiyoruz. Biz buradan 2-3 otobüs, 30-40 sivil araç diye tahminimiz bir konvoyumuz olacak Muğla'ya kadar.
Üstün, Kılıçdaroğlu'nun Muğla merkezde bir dizi açılışlarda bulunacağını ve konuşmalar yapacağını söyledi.
Muğla Belediyesi Atık Su Tesisi'nin açılışı. Bu çok önemli Muğla bölgesi için. Onun yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni il binasının açılışını yapacak. Onur Akın konserimiz var. Orada olacak. O Midas yatağın üzeri konuşmaları, söyleyişleri olacak. Genel Başkanımızın Muğla bölgesinde bu kadar sık ziyaret ediyor olması bizi şahsen gururlandırıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ege bölgesindeki gücünü kalabalık mitinglere daha iyi fark ediyoruz. Aldığım haberlere göre, Muğla'dan aldığım telefonlara göre Muğla şu anda kaynıyor. Bildiğiniz anlamda kaynıyor. Adım atacak hiçbir yer yokmuş. Bu coşkuyu Genel Başkanımızla yaşamaktan çok onurluyum.